Merhabalar, SHURA Enerji Dönüşümü Merkezi tarafından hazırlanan Enerji Dönüşümü Gündemi programına hoş geldiniz. Enerji verimliliğini konuşuyoruz. Konuğumuz Enerji Verimliliği ve Yönetimi Derneği Başkanı, TÜRKONFED Başkan Yardımcısı ve Yeşil Dönüşüm Komisyonu Başkanı Onur Ünlü. Onur Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Didem Hanım, iyi yayınlar olsun.
Hepimize teşekkürler. Enerji verimliliği düşük karbon ekonomisine geçişin en önemli adımı. Siz de hep söylüyorsunuz, en iyi enerji kullanılmayan <laughs> enerjidir. Türkiye'de bu konuda aslında önemli hedefler belirledi. Bu alandaki öncelikler neler olmalı? Enerji verimliliğinin artması için neler yapmalıyız? Sizden dinleyelim.
Vallahi sizin de dediğiniz gibi hep dile getiriyoruz ama en güzel cümleyi Uluslararası Enerji Ajansı söyledi. Sayın Fatih Birol'un tabiriyle hani iklim değişikliğiyle mücadelede ilk yakıt dedi. Bizim çok hoşumuza gidiyor. En yeni yenilenebilir enerji kaynağı dedi. Bu daha da çok hoşumuza gidiyor. Çünkü şöyle bir kavram karmaşası var. İzin verirseniz oradan başlamak istiyorum. Yıllar önce sektörde çalışmaya başladığımda işte ne işle iştigal ediyorsun enerji dediğimde kojenci misin derlerdi. Aynen ifade de buydu. Çünkü o dönem piyasada kojenerasyon sistemleri çok popülerdi. Bugün aynısını sorduğumuzda çatı üstü GES mi yapıyorsun diyorlar. İkisini de yapmıyoruz. Burada önemli olan şey, biz eğer ki düşük karbon ekonomisine geçeceksek bunun önemini ve anlamını bilmemiz lazım. Bu ne demek? Bir, bizim bu sürecimizde, düşük karbon ekonomisine geçiş sürecinde şunu net görmemiz gerekiyor. Sırasını, eylemlerin sırasını doğru tespit etmek lazım. En çok korktuğumuz nokta burası. Bir anda heyecana kapılıp ya da geç kaldığını düşünüp son yapacağımız şeyi ilk yapmamamız lazım. Nedir bu sıra? Birincisi tasarruf. Yani nasıl iş yapıyoruz bunu sorgulamak, nasıl yaşıyoruz bunu sorgulamak. Bir odadan çıkıyorsak, ışığı söndürüyorsak bu bir tasarruftur. Dişimizi fırçalıyorken musluğu kapatıyorsak bu bir tasarruftur. Ya da fabrikada Çalışma sıcaklıklarını değiştiriyorsak, tüketimi azaltıyorsak bu bir tasarruftur. Yatırım değildir bu. Sadece analitik düşünce. İkinci aşama yatırım gerektiriyor, enerji verimliliği. Ne demek? Daha az enerjiyle daha çok iş yapan ya da aynı işi daha az enerjiyle yapan ekipmanlara geçme, bunları değiştirme. Dolayısıyla bir yatırım gerektiriyor. Fakat enerji verimliliği projelerinde şunu görüyoruz. Bu yatırımlar genelde kendilerini 1 ila 3 sene içerisinde geri ödeyen yatırımlar. Tek dezavantajı ne? Bir banka hesabınıza para gelmediği için yatırım <laughs> gibi gözükmüyor. Çıkan faturalarınız azalıyor. Üçüncü aşama, karbon nötr ekonomiye geçiyorsak diye söylüyorum. Fosil yakıttan çıkacağız. Bunu artık cümle alem biliyor. Bunun için de şu anda elimizdeki tek teknoloji aslına bakarsanız ısı pompaları reel anlamda. Gelecekte farklı yakıtlar hayatımıza girecek ama bugün için. Bütün bunları yaptıktan sonra piramidin en tepesinde dördüncü adım yenilenebilir enerji var. Şimdi biz ilk günden yenilenebilir enerji yaparsak, bu yatırım kendini amorti ettikten sonra enerji maliyetimiz sıfır olursa bir daha hiçbir şekilde enerji verimliliği, tasarrufu çalışması yürütmeyiz. Ne hale geliriz? Verimsiz sistemleri doğal kaynaklardan, yenilenebilir kaynaklardan karşılayan ülke haline geliriz ki bu da istenmiyor. Niçin istenmiyor? Enerji verimliliği dediğimiz zaman mikro ölçekte işletmeler karlılıklarını arttırıyor çünkü operasyonel maliyetlerini düşürüyor. Makro ölçekte ülke kazanıyor. Dış ticaret açığımızın mesela 2022'den örnek vermek gerekirse 103,5 milyar dolarlık dış ticaret açığımızın 96,5 milyar doları enerjiden, dörtte üçünü ithal ediyoruz. Ben verimlilik yatırımları ya da tasarruf çalışmaları yürütürsem bir, ülkenin dış ticaret açığı azalıyor. Yani döviz ülkede kalıyor. İki, nüfusu hızla artan, gelişmekte olan ülkeyiz. Her birimiz, doğan her çocuk cep telefonuyla doğuyor. Hatta el artık otomatikman bu hareketleri yapıyor. Televizyonlar, çamaşır makineleri. Bu ekipmanların hepsi enerji istiyor. Enerji talebi artıyor. Dolayısıyla bu da bize neyi getiriyor? Bu güç istasyonlarının, dağıtım hatlarının yatırımlarını getiriyor. Bu teknolojiler yurt dışından geliyor. Bunları azaltabilmemiz için de en önemli örnek. Dolayısıyla mikro ölçeği söyledim, işletmeler, makro ölçek ülkemizin kazancı. Bir de işin global boyutu var. Global boyutunda Avrupa Yeşil Mutabakatı'yla böyle meşhurlaşan yeşil dönüşüm kavramı hayatımızı sarmaya başladı. Ama dediğim gibi bu böyle ağaçları, böcekleri sevelim, bitkilerle dost olalım şeklinde değil. Burada ciddi bir emisyon artışından bahsediyoruz. İşte bir kutup ayısıyla hayatımıza giren küresel iklim değişikliği var mı? Artık bugün en azından dünya liderleri tarafından tartışılmayan, kabul edilen ve çözüm aranan bir konu geldi.
Özellikle Şura'nın raporlarında da gördüğümüz işte küresel iklim değişikliği, küresel sıcaklık artışı 1,5 derecede mi 2 derecede mi duracak konusu, tüm ülkeler vaatlerini yerine getirirse 2 derecede yakalanacak gibi duruyor ve bu da küresel dünya ekonomisinin %11 daralması anlamına geliyor. Bu da hiç ağza bile almak istemiyorum ama dünya savaşı anlamına geliyor. Bunun için finansal kuruluşlardan hükümetlere herkes bu mücadelenin içerisinde katkı koymaya çalışıyor. Türkiye'de bunlardan bir tanesi. Enerji verimliliği de emisyonların %75'ini kapsayan enerji sektöründe tüketimi azaltarak direkt etki ettiği için küresel, global anlamda da iklim değişikliğiyle mücadelede önemli bir paydaş. Burada bir diğer önemli konu, hayatımıza sürekli terimler geliyor. Geldiği gibi de maalesef günümüzdeki sosyal medya ve internetin etkisiyle işleri boşaltılıyor. Nedir bunlar? Sürdürülebilirlik, döngüsel ekonomi, emisyon azaltımı, işte çevresel, sosyal, kurumsal, yönetişsel raporlama. Bunların hepsi aslına bakarsanız çok büyük anlamlar içeren kelimeler. Biraz boşaltılsa da enerji verimliliğinin bu anlamda da çok faydalı bir tarafı var. Bütün bu konu başlıklarını yatayda kesiyor. Örnek de vermek istiyorum. Bir fabrikada bacadan atılan gazlardan enerji geri kazanıyorsam bu işte döngüsel ekonomi çok basit. Döndürüyorum. Yani bu genel anlamda ham maddenin kullanımının azaltılıp atıkların tekrar kullanılması ama bunu yapabilirsiniz. İşte enerji verimliliği, kaynak verimliliği, su verimliliği yapıyorsanız daha sürdürülebilir bir iş modeliniz oluyor. İşte alın size sürdürülebilirliğin en önemli maddesi. Bunları hayata geçirdiğiniz takdirde otomatikman emisyonlarınız azaldığı için karbon ayak iziniz azalıyor. Bitti. Ve burada insanların da şunu görmesini istiyoruz bizler. Buraya yatırım yaptığınız zaman bu alana sadece faturalarınız düşmüyor. Aynı zamanda görünmeyen faydaları var. İşte non-energy benefits diye adlandırdığımız. Nedir bu faydalar? Bu faydalardan bir tanesi, siz emisyonlarınızı azalttığınız, kaynaklarınızı daha verimli kullandığınız zaman uluslararası tedarik zincirlerindeki payınız artacak, karlılığınız artacak, daha sürdürülebilir bir operasyona geçeceksiniz. Yani bir taşla 3-5 kuş vurma imkanı var. Çok önemli. Ülkemizde 2007'de başladı bu çalışmalar. Enerji Verimliliği Kanunu'yla 2008-2009'da ilgili yönetmelikler girdi. Bugün geldiğimiz noktada bence iyi gidiyoruz. Onu söyleyebilirim. Hani bazen şey gibi geliyor, 2007'den 24'e 17 sene geçmiş diye, ama tüm ülkeleri incelerseniz dünyada böyle bir süre geçişi var.
En kaba örneğiyle tüm dünyada %2,2 enerji verimlilik artışı sağlandı. Bu bir rekordu. %1'lerdeydi. 2 katına çıktı. 4 olması lazım. Biz de orada ilk defa bir konuda zirvedeyiz 2,7 ile. Bu keyif verici bir şey. Bizim hedefimiz biraz daha yüksek. Yaklaşık 20 milyar dolarlık bir yatırımla 2030'a kadar 100 milyon ton emisyon azaltım hedefimiz var. Bunlar iddialı hedefler ama yapılabilir hedefler. O çalışmaların içerisinde de bulunduk dernek olarak da. Onun için şeyi de gördük. Yani hem kanun koyucuların bu anlamda isteği var, arzusu var. Hem sektörün beklentisi var, hem de bizim ihtiyacımız var ülke olarak. Ümit ediyorum çok daha iyi yerlere gideceğiz. Bu alanda güzel yatırımlar yapacağız diye düşünüyorum.
Peki bu 20 milyar dolarlık yatırım planı, odak alanları neler olmalı? Bu süreçte hangi fırsat alanları ön plana çıkacak Türkiye için?
Şimdi tabii 20 milyar dolarlık yatırıma baktığımız zaman ya da 100 milyon ton emisyon azaltımına baktığımız zaman salt sanayide ya da binalarda değil. Burada tarım var, ulaştırma var, teknoloji var vesaire. Birçok alana kırılıyor bunların hepsi ama ana iki oyuncu sanayi ve binalar. Onlar odağında cevaplamak isterim. Sanayi ve binalar noktasında birincisi teknolojinin her geçen gün ışık hızıyla değiştiği günümüzde tabii ki her ekipmanın daha verimlisi çıkıyor. İzleyenlerimiz, dinleyenlerimiz şunu düşünebilir: ya biz her gün aynı daha iyi teknolojiyi mi alacağız? Hayır, tabii ki öyle değil. Her gün değiştirmekten bahsetmiyorum. Ama burada daha verimli ekipmanlara geçilebilir. Eskiler sorgulanabilir. Özellikle sanayi tarafında, soğutmada, atık ısıların geri kazanımında, bunların değerlendirilmesinde, işte ısıtma sistemlerinde, iklimlendirme sistemlerinde yapılabilecek çok büyük değişiklikler var. Bunları görüyoruz. Bunların açıkçası elde edilen sonuçlarının başarılarını da verimlilik arttırıcı proje desteklerinin analiz sayfalarında bakanlığın sitesinde de görebiliyoruz. Bina tarafına geldiğimiz zaman binada aslında önümüzde şöyle bir fırsat var Didem Hanım. Yani biz maalesef deprem felaketiyle iç içe olan bir ülkeyiz. Dolayısıyla işte kentsel dönüşüm dediğimiz eski binaların yıkılıp yeni binaların yapılması zorunlu olan bir dönemdeyiz. İşte bu bir fırsat. Eski binaları rehabilite etmek yerine yenilerini yaparken daha verimli yapmak çok önemli bir fırsat. Ve burada şunu görüyoruz. Bu yeni binanın yatırım maliyetine etkisi de inanın %1-2 mertebesinde, daha fazla değil.
Burada yapılacaklar noktasında artı olarak bütün bu yenileme çalışmalarına artı olarak şunu görüyoruz. Özellikle strateji belgesi ve eylem planında öne çıkan da bazı teknolojiler var. Atık ısı bunlardan birincisi. İkincisi yakıt dönüşümü için olan ısı pompası. Tüm dünyada da bunu gördük. Özellikle konutlar nezdinde tüm dünyada destekler oldu. Bizde de öyle olacağını hissediyorum ben eylem planına baktığım zaman. Ve yenilenebilir enerjinin entegrasyonu. Bunlarla beraber su sistemlerinde de hem işte yağmur sularının depolanması hem suların kullanımının azaltılması kritik öneme sahip. Şunu da unutmamak gerekiyor. Bizlerin hep savunduğu konulardan bir tanesi bu. Biliyorsunuz Türkiye'de enerji fiyatları üzerinde özellikle binalar tarafında ciddi bir sübvansiyon var. Ben hani şunu da söylüyorum, Türkiye'de su bedava diyorum. Suyun da kızanlar olabilir ama cidden suyun fiyatı da bence çok düşük. Bunları mesela arttırmamız gerektiğine inanıyorum. Yani olması gerektiği seviyeye getirmemiz gerektiğine inanıyorum. Bunu söylerken amacım kimseyi daha büyük mali külfetlerin altına sokmak değil. Tek amacım var. Ben şunu gördüm, yıllardır sektörde yaptığımız çalışmalar da onu gösteriyor, destekliyor. Türk halkı inanılmaz müteşebbis ve değişen koşullarda inanılmaz hızlı tepki verebilen kasları çok kuvvetli. Dolayısıyla bugün inanın doğalgaz fiyatı ucuz diye kombisini kazanını sonuna kadar yakıp evde atletle dolaşan bir halkı biz gerçek doğalgaz fiyatlarını verdiğimiz zaman binasını yalıtım yaparken evde kazakla dolaşırken göreceğiz. Olması gereken o. Mevsimine uygun giyinmemiz gerektiğini unutuyoruz bazen. Ya da su ucuz diye müsrifçe kullanıyoruz. Halbuki Türkiye geçen sene su fakiri ülke statüsüne girdi. Dolayısıyla geleceği düşünmeden bugün hoyratça hiçbir kaynağı harcamamamız gerekiyor. Bunun da enerji fiyatlarındaki sübvansiyonun kalkmasıyla daha da ön plana çıkacağı, enerji fiyatlarının artmasıyla yapılacak yatırımların geri ödeme süresi kısalacağı için daha da hızlı bir şekilde dönüşüme geçeceğini düşünüyoruz.
Bir davranış değişikliğine aslında ihtiyacımız var. Bu süreçte dediğiniz gibi teknolojiler, yeni teknolojiler çok önemli ama düzenlemeler de bir kadar önemli. Ne gibi düzenlemelere ihtiyacımız var ve tarifelerin rolü nedir bu süreçte?
Valla özellikle Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planı ve Strateji Belgesi'ne baktığımız zaman orada çok ciddi maddelerimiz var. 62 farklı alanda 200'ü geçen eylem var. Onlar aslında birçok alandaki düzenlemeleri içeriyor. Birincisi, finansal anlamda bu yatırımların biraz önünü açmak gerekiyor. Açmak derken yanlış anlaşılma olmasın. Bir üstadımın cümlesi var. Her şeye teşvik verirsen hiçbir şeye teşvik vermiyor olursun diye. Teşvik vermekten bahsetmiyorum. Ama bu alanda yatırım yapılacak. Mesela yenilenebilir enerji alanında yatırım yapıldığı zaman bankalar, finans kuruluşları oranın üreteceği enerjiyi teminata sayıp finansman verebiliyor. Enerji verimliliğinde bunu yaptığınız zaman kanunen bunu bankalar yapamıyor. Gerçi yapabiliteleri olsa yaparlar mı tartışılır ama şimdi mesela yeni eylem planında onu görüyoruz. Gelecekte sağlanacak tasarrufların teminata sayılması ve Hazine Maliye Bakanlığı'nda kabul ettiği bir yapı. Bunun gibi bizim toplumumuza uygun, bizim müteşebbisliğimizi açacak, bu alandaki ilgi alakamızı arttıracak eylemlerin hayata geçmesi önemli. Bir diğer önemli olan konu, bizler açıkçası enerji verimliliği konusundaki farkındalığın olmadığına inanmıyoruz. İki tane olumsuz kelime kullandım ama burada farkındalık var. Türkiye'de en önemli konulardan bir tanesi ağızdan ağza pazarlama. Komşunuz yapıyorsa siz de yapıyorsunuz. Akrabanız yapıyorsa siz de yapıyorsunuz. Aa, eltimler bunu yapmışlar, düşürmüşler, ben de yapayım diyorsunuz. Dolayısıyla biz bir yandan da iyi uygulama örneklerini ön plana çıkartıcı, onları ödüllendirici mekanizmalar hayata geçirebilirsek ya da işte onların daha çok medyada görünür olduğunu, sosyal mecralarda daha çok görünür kılabilirsek, eminim insanlar birbirlerinden feyz alarak bu yatırımları daha hızlı hayata geçirebilirler. Yani kanun yönetmelikler dışında biraz da halkın psikolojisiyle oynamamızda fayda olduğuna inanıyorum.
Kesinlikle. Son olarak şunu sormak istiyorum. Siz de şimdi biraz önce değindiniz. Finansman konusu. Aslında tüm dünyada finansmanın yeşillendiğini görüyoruz. Yeşil projeler finansmana ulaşabiliyor ve enerji verimliliği finansmanı da çok önemli ve tasarrufun aslında teminat olarak sayılacak olması da çok önemli bir gelişme. Bu konuda nasıl görüyorsunuz gelişmeyi Türkiye'de?
Artık her şeyin önüne yeşil geliyor. <laughs> Eskiden yeşil dediğiniz zaman dolar gelirdi akla.
<laughs> Evet. Evet.
Şimdi her şeyin önüne yeşil geliyor. Dediğiniz gibi bütün finansal kaynaklar yeşillendi. Yani artık emisyon azaltıcı, verimlilik arttırıcı Kaynakları daha az kullanacağınız her şeye finansal kaynak var. Burada dünyadaki yatırımların, özellikle enerji verimliliği alanındaki yatırımların geçen sene 600 milyar dolarla 900 milyar dolar arasında olduğu hesaplanıyor. Türkiye'ye baktığımız zaman geçen sene yaklaşık 2-3 milyar dolar arasında bir yatırım var. Genelde Türkiye tüm dünyadan %1 ekonomik pay aldığı düşünülürse demek ki bizim de 6 milyar dolarlar civarında olmamız lazım ki bu bakanlığın projeksiyonlarıyla da uyuyor. Gidecek yolumuz var. Önce onu söyleyeyim. Peki nasıl yapacağız derken hani günümüz koşullarında finansmana erişim daha da zorlanıyor derken bütün bankalardaki bu kaynaklar aslına bakarsanız yeşil dönüşüm nedeniyle bu tür faaliyetlere bir şekilde kaynak yaratıyorlar. Birincisi bu. İkincisi, özellikle enerji verimliliği alanında dünyada en yaratıcı enerji verimliliği finansman mekanizması olan enerji performans sözleşmeleri var. 2020 yılında Cumhurbaşkanlığı kararıyla kamu kurum ve kuruluşları iştirakleri de artık enerji verimliliği yatırımlarında kamu ihale kanunundan ayrıldılar. Performans sözleşmeleriyle 15 yıla kadar varan hizmet alım şeklinde alabiliyorlar. Ve işin güzel tarafı şu, bu ihalelerde en ucuz veren değil, net bugünkü değeri yani en çok kazandıran proje alıyor. En iyi teknoloji olan proje alıyor. Bunların hepsi sevindirici gelişme. Şu anda 4-5 tane kamu tarafında böyle proje hayata geçti. Bunun biz kartopu etkisi yapacağını, bu sayıların çok da artacağını düşünüyoruz. Türkiye'de enerji performans sözleşmeleri özel sektörde 2008 yılından beri tek tük olsa da başlamıştı. Fakat bugün geldiğimizde çok ciddi şekilde enerji verimliliği, yenilenebilir enerji projelerinde sayı artıyor. Kamuyla beraber bu sayının çok daha artacağını ve açıkçası o 6 milyar doları illa enerjiyi tüketen kesimin değil, enerji hizmet şirketleri üzerinden bunları değişimi yapan firmaların da finanse edeceğini düşünüyoruz.
Onur Bey, çok teşekkür ediyoruz. Konuşmanızın ilk başında eylem sırasını doğru belirlemek gerekiyor dediniz. Aslında yeşil dönüşüme giden en etkili ve en doğru yol enerji verimliliği öncelikle.
Kesinlikle.
Türkiye'nin de bu konuda aslında başarılı bir yolda olduğunu ifade ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, konuğumuz Enerji Verimliliği ve Yönetimi Derneği Başkanı ve TÜRKONFED Başkan Yardımcısı ve Yeşil Dönüşüm Komisyon Başkanı Onur Ünlü'ydü. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.